Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı, Türkiye'ye yapılan seksen beş milyon dolarlık yardımın nasıl kullanıldığıyla ilgili V O A Türkçe'nin sorularını yanıtladı.
So look, in the uh, immediate hours after this catastrophic earthquake, the United States jumped into action.
Bu feci depremin hemen ardından Amerika harekete geçti.
We deployed disaster and response teams who are in the region right now.
Şu anda bölgede bulunan afet ve müdahale ekiplerini görevlendirdik.
Uh, we've announced this eighty-five million dollars uh, in uh, assistance funding, uh, and we continue to work directly on the ground on the provision of food, shelter, medical care, as well as involved in search and rescue efforts in Adiyaman uh, and other regions as well, uh, because that continues to be one of the key priorities.
seksen beş milyon dolarlık yardım fonunu açıkladık ve gıda, barınak, tıbbi bakım sağlanması için doğrudan sahada çalışmaya devam etmenin yanı sıra Adıyaman ve diğer bölgelerdeki arama kurtarma çalışmalarına da katılıyoruz. Çünkü bu temel önceliklerden biri olmayı sürdürüyor.
We have U S government officials at emergency response operations centers in Ankara, in Adana, in Adiyaman as well.
Ankara, Adana ve Adıyaman'daki acil müdahale operasyon merkezlerinde de Amerika hükümeti yetkililerimiz bulunuyor.
So we're gonna continue to stand and support uh, our important this.
Dolayısıyla bu konuda önemli Türk ortaklarımıza destek olmaya devam edeceğiz.
We continue to have teams on the ground directly.
Amerika Uluslararası Kalkınma Dairesi'ndeki meslektaşlarım bu yardımın nasıl uygulanacağını açıklayacaktır.
Uh, they're in, there are uh, canines uh, are on the ground as well, involved in search and rescue operations,
Ancak buradan çıkarılması gereken önemli husus Amerika'nın müdahil olmaya ve bu konuyla ilgilenmeyi sürdüreceğidir.
uh, pounds of uh, specialized equipment as well.
Vedant Patel, bazı ülkelerin ekipleri Türkiye'den ayrılırken Adıyaman'da çalışmalarını sürdüren Amerikalı kurtarma ekiplerinin son durumuyla ilgili de bilgi verdi.
Uh, we continue to have teams on the ground directly. Uh, they're involved. There are
Ekiplerimiz doğrudan sahada olmaya devam ediyor ve sahada iki yüzden fazla kişi var.
now uh, canines uh, are on the ground as well, involved in search and rescue operations,
Arama kurtarma çalışmalarına katılan köpekler de sahada.
uh, uh, pounds of uh, specialized equipment as well.
yetmiş yedi bin kilodan fazla özel ekipman da sahada.
Um, so this is something that we're taking very seriously.
Yani bu çok ciddiye aldığımız bir şey. Sahadaki operasyonel ayrıntılara girmeyeceğim ancak söyleyeceğim şey Amerika'nın taahhüdünün kalıcı olduğu ve bu yardım çabalarına dahil olmaya devam edeceğimiz.
Uh, I'm not gonna get into operational specifics on the ground, but what I will say is that enduring and that we're gonna continue to stay
Türkiye'de merak edilen konulardan biri de Amerika'nın Doğu Akdeniz'de bulundurduğu uçak gemisinin Türkiye'ye yardım sağlayıp sağlamayacağıydı.
into operational specifics on the ground, but what I will say is that the commitment, uh, for the United States is enduring, and that, let me say a couple of things.
Patel bu konuda Ankara ile temasın sürdüğünü kaydetti.
First and foremost, we are in close touch with our uh, directly.
Öncelikle Türk ortaklarımızla doğrudan yakın temas halindeyiz.
Uh, President Biden had the opportunity to speak with President Erdogan last week.
Başkan Biden geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la konuşma fırsatı buldu.
Secretary Blinken had the opportunity to speak with Foreign Minister Çavuşoğlu, uh, and we're gonna continue to remain engaged, uh, on these issues.
Bakan Blinken, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla konuşma fırsatı buldu ve ilgilenmeye devam edeceğiz.
As it relates to any military assets, I'll let my colleagues at the Pentagon speak to that.
Herhangi bir askeri varlıkla ilgili olarak Savunma Bakanlığı'ndaki meslektaşlarımın konuşması daha uygun olur.
I'm not gonna get into those details from here, but an important thing to remember here is that across this administration, across the entirety of the U S government, uh, we're working to continue to find ways to support the people of this the people of Turkey and the people of Syria going through a very challenging time.
Burada da bu ayrıntılara girmeyeceğim. Ancak burada hatırlanması gereken husus, bu yönetimin genelinde Amerika hükümetinin tamamında Türkiye ve Suriye halklarını desteklemenin yollarını bulmaya devam etmek için çalıştığımızdır.
And so we're gonna continue to remain deeply engaged on this, uh, and find, uh, again, I'm just gonna let our uh, colleagues speak specifically about military assets.
Çok zor bir dönemden geçiyoruz ve bu nedenle bu konuyla yakından ilgilenmeye ve doğrudan destek sunabileceğimiz yollar bulmaya çalışmayı sürdüreceğiz.
I'm
Alman hükümetinin Almanya ile yakın aile bağları olan depremzedeler için vize kısıtlamalarını geçici olarak hafifletme planı, Amerika'nın da benzer bir adım atıp atmayacağı sorusunu gündeme taşımıştı. Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı konunun incelendiğini söyledi.
Uh, I don't have any new policies To announce to pre or preview right now, but uh, this is something that we're looking at.
Şu anda açıklayacak ya da tanıtacak yeni bir vize politikamız yok ancak bu yakından incelediğimiz bir konu.
Uh, we're paying close attention to. We obviously want to take uh, whatever steps are appropriate and whatever steps that are lawful uh, when it comes to supporting our partners and ensuring that uh, people can get the help and the relief they need.
Türk ortaklarımızı desteklemek ve insanların ihtiyaç duydukları yardımı alabilmelerini sağlamak için uygun ve yasal olan her türlü adımı atmak istiyoruz ancak henüz açıklayabileceğim yeni bir politika yok.
But I don't have any new policy to announce to you yet. The, the, there are a variety of uh, visa mechanisms uh, that are at play depending on the specific country and the circumstance, but broadly, as it relates to uh, the region affected by the earthquake, we're continuing to pay close attention uh, deep.
Ülkeye ve duruma göre değişen çeşitli vize mekanizmaları söz konusu. Ancak genel olarak depremden etkilenen bölgeyle ilgili olarak bu konuyu yakından takip etmeye devam ediyoruz ve bu konuyla yakından ilgileneceğiz.
Dilge Timoçin, Washington.